Oyunun birçok yönüne dair yorum, çözüm önerisi ve eleştirilerim hakkında konuştuğum Konuş Agito serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümde birkaç şey için bunları da konuşacağız ama sonra dediğim şeylerden biriyle devam edelim istiyorum. Yeni serverda özellikle Felis'te olan item patlaması ve herkesin "Oha arkadaş bu nedir ya, eskiden böyle miydi? Artı 8 şart, Raptor Giga takana edit derdik, düpe derdik. Nasıl bir haftada artı 10 MD çıkar, şaka mı bu?" modunda yorumlar yapması. Öncelikle ben de bu tepkileri veren ve bu yorumları yapanlardan biriyim. Ama bir yandan bu itemların çıkış sebebini de çok iyi anlayabiliyorum. Düşününce sebepleri bariz ortada. Bana her Twitch yayınımda ve hatta önceki videonun yorumlarında bile sık sık söylenen şu yeni sunucular çok zor olacak, taşla sopayla savaşacak oyuncular lafını hangi GM söyledi bir fikrim yok. Ama hangisi söylediyse bu lafı kendisine iyi bir baş ağrısı olmuşa benziyor. Çünkü insanlar her fırsatta o lafı söyleyip bu mu taş sopa diye kızıyorlar. Öncelikle keşke böyle bir söylemde bulunmasaymış her kim söylediyse bunu. Çünkü şu anki Knight Online'da eskisi gibi Goblin Armor'lar ve çerçöp silahlarla savaşılması için yapılması, eskiye dönülmesi gereken çok fazla değişiklik var. Ve bunların hepsi yapılsa bile şu anki oyuncu profili ve oyunun çözülmüşlüğünden ötürü gene tamamen o zorluk seviyesi elde edilemez. Ama gene de yapılsa çok etkili olacak şeyler de var. Bu yapılması gereken değişiklikler sadece her taraftan drop kısmak, coin azaltmak, şu oyuna bir noktada gelen mob levelinin 7 level üstüne çıktığınızda Monster Stone atmama ve gene belli bir level üstüne çıktığınızda coin falan atmama mevzularıyla yapılabilecek bir şey değil. Hayır. Gelin size geçmişten örneklerle neler oyunu o zamanlardaki haline yaklaştırır özetleyeyim. Öncelikle işe her fırsatta sözünü ettiğim ve artık çoğunuzun nefret ettiğimi bildiği Rebirth sistemini kaldırmakla başlanmalı. Rebirth Upgrade sistemi gördüğüm kadarıyla Rebirth Trinası kullandığınız sürece yazı tura atmak gibi bir şey. Item Rebirth artı 20 olsa ve siz artı 21'e deneseniz bile sistem Rebirth Trinası koyduğunuzda size basitçe yazı tura attırıyor. Zamanında bu sistemi tasarlayanların düşünce yapısını tahmin edebiliyorum. Artı 7'den artı 8'e tek seferde değil de 4 adımda ilerlenmesi gereken bir sistem olduğu için her seferinde %50 şansla basmayı adil görmüşler olsa gerek. Yani evet, Rebirth artı 1'den başlayıp artı 11'e gitmek için tam 10 kere arka arkaya yazı tura atıp aynı şeyi denk getirmek kulağa o kadar da kolay gelmiyor. Ama kulağa o kadar kolay gelmeyen kısmına mı? Sonuç olarak başarılı bir şekilde bununla bir yığın rep artı 11 çıkartanlara mı bakmalı diye sormak istiyorum.
Çünkü oldu mu oluyor. Normal Trina kalsın, ona lafım yok. Zaten normal Trina upgrade şansınızı üzerinde yazmasa da geçmişteki database sızıntılarında görüldüğü kadarıyla ya %20 ya da %30 arttırıyor. Ve bu artış sabit artı %20 veya sabit artı 30 şeklinde değil. Atıyorum sizin artı 8'e item geçirme şansınız %10 olsun. O %10'un 30'unu üzerine ekliyor ve %10'u %13 yapıyor. Yani evet, gene bir şans artışı sonuçta ama artı 8 ve üzeri için makul bir artış diye düşünüyorum. Rebirth Trina'sı gibi saçma sapan bir yazı tura şeklinde değil. Ardından gene upgrade ile alakalı bir gerçekse şu anda middle class upgrade scroll'la çatır çatır basılan çoğu eşyanın eskiden direkt artı 1'de high class eşyalar olduğu gerçeği. Eskinin FP armorları şimdilerde chitin oldu. Eskinin Kukri'si, Cleaver'ı şimdilerde Mirage Dagger oldu. Hangisindeydi kesin olarak hatırlamıyorum ama ya Krowaz ya da UTC patch'i ile bazı eşyaların seviyelerinde değişiklikler yapıldı. Krowaz ve UTC bulunan serverlar için bu değişiklik tamamen mantıklı ve doğru bir karar. Yanlış anlaşılmasın. Çünkü UTC eşyalarıyla bu dediklerimiz arasında dağlar kadar fark var. Ve eğer bu değişiklik UTC olan sunucularda yapılmazsa, hala o eşyaların basılması zor kalırsa düşük seviyedeki oyuncuların toparlanması çok zor olur. Sonuçta artı 7 Holy Armor'ların yanında artı 9 Chitin Set bile meh dedirtecek halde kalıyor. Ama Sirius, Vega, Altar gibi veya şimdilerde açılan Agartha, Pandora, Felis, Zero sunucuları için bu eşyaların artı 1'de middle class olarak çıkması demek, kolayca o sunucular için üst seviye sayılan eşyaların artı 9 hallerinin yığılmasına davetiye çıkartmak demek. Krowaz ve UTC Sirius, Vega, Altar sunucularına uzun bir süre gelmedi. Sadece Mitriller geldi. Bu konuda doğru karar verdiklerini düşünüyorum. Olur da Krowaz ve UTC gelirse o noktada bahsettiğimiz itemların middle class'a düşürülmesi değişikliği yapılabilirdi. Ama onlar gelinceye kadar dediğim gibi high class olarak kalmalıydı bu eşyalar. Eski oyuncular hatırlar, Chitin Armor'lar, Mirage Dagger, Glaive gibi şeyler eskiden tıpkı Shell, Raptor, Shard gibi high class eşyalardı. Haliyle bu eşyaları basmak için iki seçenek vardı. Ya düşük şanslı Upgrade Scroll'la artı 5'e kadar zorlayıp artı 5'ten sonra boost'la basmak ki bu çok kötü bir tercih çünkü bununla zar zor elde ettiğiniz elinizdeki çok değerli olan eşya artı 2'ye bile yanabiliyor. Ya da cüzdanın ağzını açıp çatır çatır bus'a para harcamak. Ki bu riski alabilecek kişi sayısı da fazla olmuyordu. Çünkü bir tanecik çitini artı 7'ye basmak için bile 14 M buz parası harcamanız gerekiyordu. O da tabii ki bir tane çitinin direkt tak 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 diye artı 1'den artı 7'ye geçtiğini varsayarak. Evet, bu eşyaların bu sunucular için high class olması gerekliydi ama artık geçmiş ola.
Belki sonraki server açılışında bu öneri dikkate alınır ve bir ihtimal uygulanmaya konulur. Bir de o zamanlar düşen her item'ın +1 olarak droplandığını hesaba katarsak bu dev bir zorluk ve item basışlarında yavaşlık demek oluyordu özetle. Serverda kasılan paranın çoğu buz satın almaya gidiyor ve oyundan çıkıyordu. Tabi o zamanlarda da buz düpeleyenler vardı. Ama şimdi düpe de olmadığını hesaba katarsak bu olay şu anda harika olurdu. Ayrıca offline pazar kurma olmadığı halde bilgisayarınızı ve oyunu hep açık tutmanız gereken pazar sistemine rağmen alınan vergi saçmalığı yerine daha iyi bir enflasyon dengeleme yöntemi de olurdu bu. Droplar demişken eskiden DC Premium diye bir şey yoktu. Uzun bir süre en yüksek seviye Premium Gold Premium'du. Sonradan eklenen Plat Premium'da bile DC Premium kadar abartılı drop oranları yoktu. Şu anda DC Premium bildiğiniz üzere %100 item drop oranı veriyor. Bir şeyi düşürmek için %5 şansınız varsa DC Premium'la %10 oluyor. Bu inanılmaz bir artış. %20 şansla düşecek şeyi %40 yapıyor. Yani biraz yuh. Belki eskisi gibi en yüksek seviye Premium Gold veya hadi Plat olsa veyahut da en azından X ve War Premium kalsa, DC Premium kalksa bu da farkı hissedilebilecek dev bir şey olurdu. Bu inanılmaz drop oranlarının artışını yankılayarak arttıran bir şey daha var oyunda artık. Genie. Eskiden de Cosp vardı Agito diyeceksiniz. Evet, doğru. Ama Cosp sorunu şimdilerde %95 oranında çözüldükten sonra oyuna gelen auto-loot petler ve Genie sistemiyle bir şey değişmemiş oldu. Aksine sunuculardaki item durumunu daha da kötüye götürdü bu. Şimdi yiğidi öldürün hakkını yemeyin demişler. Hileye karşı mücadelede şu an Entity gayet iyi durumda. Gel gelelim, tamam eskiden Cosp vardı. Ama eskiden de en azından Cosp kullananlar az da olsa ara ara banlanıyordu. Ve kastıkları itemlar havaya gidiyordu. Veya herkes Cosp kullanmayı göze almıyordu. Cosp kullananların çoğu da aslında PK'da kullanıyordu. Kendince hileyle adam kesip eğlenmek için kullanıyordu. Şimdilerde olduğu gibi gold kasmak için değil. Şu anda ise DC Premium, Genie ve Autoloot'u herkes çekip slota 7/24 oturabiliyor. Ve bu oyuna otomasyon şeklinde stabil item girişi demek oluyor. Zaten birinci videoda bahsettiğim gold farmcılarının bu konuda rolü büyük. Mesela 2004-2006 yılları aralığında MD o kadar değerli bir şeydi ki insanlar bir tane MD düştüğünde partiden çıkıp MD'yi alıp kaçmayı, kendine küfür ettirmeyi, hırsız dedirtmeyi göze alıyordu. Gold Premium'la bile kolay düşmüyordu. Bir de slotu saatlerce elle dönmeniz gerekiyordu. Kutuları elle açmanız gerekiyordu. Bunlar inanılmaz zorluklar. Çoğu slot boş olurdu çünkü insanlar saatlerce slotu dönecek sabrı bulamazdı kendisinde. Şu anda örnek vermem gerekirse Agartha'nın 5 sunucusunun tüm kanallarında hem EMC hem Esland'da bütün Harpy ve Raven Harpy slotları 7/24 aktif olarak dolu. En basitinden slot başına 24 saatte bir 20 MD giriyor desek, 24 saatte bir oyuna kaç yüz tane MD artı 1 giriyor artık orasını siz hesaplayın.
Bu kadar fazla olunca item'ın fiyatı düşüyor doğal olarak. Alması ucuz, basması da ucuz. Böyle olunca anladınız demek istediğim işte. Eskiden görev eşyaları falan da yoktu, hatırlatırım. Slot dönmek için koca koca partiler kuruluyordu. 2-3 kişiyle dönülemiyordu. Haliyle gelen pay da daha fazla bölünüyordu ve gelişim yavaşlıyordu. Görev itemları kalksın demiyorum bu arada. Bence solo oyuncular için çok yardımcı ve iyi bir şey bunlar. Hatta şu günlük görevlerle mitril ve 70 level silahlarını alabilme olayı solo oyunculara yardımcı olmak için verdikleri en iyi kararlardan biri. Ama sadece eskilerin zorluk sebeplerine bir diğer örnek bu. Şimdilerde full görev itemlarını takıp bir slota iki kişi oturmak ve aralıksız item kasmak mümkün. Hatta oyunun sistemi biraz sizi buna iteliyor. Yoksa diğer oyuncularla mücadele edecek derecede item dizemiyorsunuz. Ben bile sevmediğim ve çok eleştirdiğim Genie farmına oturmak zorunda kaldım. Elle kasmaya kalktığımda gittiğim her yer dolu oluyor. CZ'de kasmaya kalksam itemsızlıktan ötürü slotta basıldığım an teklenip geçileceğim için elle farm işi imkansıza yakın oluyor. Şimdi bu örnekte Genie kalksın mı diyeceğim? Tabii ki hayır. Yaşadığımız dönemde insanların hobilerine ayırabileceği zaman kısıtlı hale gelmişken bu hobilerden biri olan oyunlarda sadece level kısmını halletmeye Genie olmadan kim nasıl uğraşacak, 80'e veya 83'e nasıl karakter kasacak? Akıl kârı değil. Ama şu oyundaki sonsuz gold farmcılığı ve aşırı oranda oyuna item girişine karşı Genie'ye bir değişiklik gelebilir. Bana kalsa Genie'ye yapacağım şey şu olurdu. Genie kullandığınızda moblardan sadece coin, pot türevleri ve Monster Stone drop alınabilir hale getirirdim. Geri kalan hiçbir şey Genie kullanırken düşmeyecek. Eski usul bir yığın mob keserek slot kavgasıyla falan X kasma olayı zaten şu devirde çok saçma geliyor bana. Ama madem illaki oyunda bu sistemi tutmaya kararlıyız, o zaman kolaylığı olan Genie kalsın. Ama sadece X için kalsın. Otomasyon farm için değil. Bunun açığını bulmayı zorlaştırmak için de oyuncular partiye bir tane Genie'siz oyuncu oturtup onun petiyle loot falan yapamasın diye partide bir kişi Genie açsa bile lootlar kısıtlanarak bunun da önüne geçilebilir. Şu anda oyun yönetiminin uyguladığı şey farm yapılabilecek alanları kısmak ve Genie farmcılarına göre slot ayarlamak şeklinde. Ki ben bunun iyi bir karar olduğunu düşünmüyorum. Bu normal oyuncuları daha ağır cezalandıran bir şey. Dediğim gibi Genie aktif olduğunda sadece coin, pot türevleri ve Monster Stone çıkacak halde bir güncelleme daha iyi olurdu. Bir diğer şey yayıncı desteği konusu. Her ne kadar bu yayıncı desteği paketini almak isteyen yayıncılardan biri olsam da bunun bir noktasında değişikliğe gidilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yayıncılara destek vermeleri güzel bir pazarlama yöntemi, evet. Yayıncı yayınını yaparken pus harcamasını rahat yapabilip PK'da daha güçlü olabilsin, rahat PK çıkabilsin, scroll sıkıntısı çekmesin ve yayını daha eğlenceli geçsin ki izleyen de eğlensin, İzleyen eğlensin ki belki oyuna ilgisi artsın ve oyuna başlasın diye bir pazarlama stratejisi bu. Ve bunda hiçbir sorun yok. Gayet normal olan hemen hemen her şirketin yaptığı bir şey bu. Gel gelelim şu yayıncılara verilen yardım keşiyle trina alınması kısmına bir limitleme getirilmeli bence. İsterlerse yayıncılara aylık 50.000 cash versinler. Ama o cash'le her türlü trinanın alımını yasaklamalılar. Yayıncı illa çatır çatır trina çekip upgrade yapmak istiyorsa bir zahmet cebinden versin o kısmının parasını. Bu kadar rahat trinalı upgrade yapmasın. Ara ara bazı yayınlara göz ucuyla baktığımda cash desteği alan yayıncıların itemları +4'e bile Trina ile atma rahatlığına şahit oldum. Açıkçası bunun sebebinin de havadan gelen cash olduğunu düşünüyorum. Sonuçta Trina çok da ucuz bir şey değil. Dikkat ettiyseniz en çok item patlaması Felis sunucusunda oldu ve Felis sunucusu da yayıncıların ağırlıkla yığıldığı server konumunda. Tabii ki cebinden parasını akıtıp basan da bolca var. Ama yayıncı desteğiyle verilen cash'te Trina yasaklaması önemli bir yardımcı unsur olur diye düşünüyorum. Yayıncıların bir serverda başlayıp o server'ı beleş trinalarla rahatça bastıkları itemlarla doldurup çekip gitmesi de server'a önemli zarar veren şeylerden biri. Tüm suç onlarda demiyorum, yanlış anlaşılmasın, şimdi gidip yayıncılara yüklenmeyin. Ama belki %5'lik bir etkisi olduğu gerçeği de değişmez. Ve tekrar ediyorum, bunu bu yayıncı desteğini almak isteyen bir yayıncı olarak söylüyorum. Ucu olur da o desteği alabilirsem bana dokunacağı halde. Son olarak old takıların normale çevrilme fonksiyonu kaldırılmalı. Old takılar genel olarak oyunculara fayda sağlayan, PK çıktığında karakterin boş kalmaması için düşük bütçeli oyunculara güzel şeyler sunan hoş bir sistem. Gel gelelim oyunda baba shopper dediğimiz tipler bu takıları toplayıp mavi trinayla normale çevirip daha server birinci ayını doldurmadan +3 takılarla ortaya çıkmaya başladı bile. Sırf şu saydığım değişiklikler yapılsa o oyunun çok özlenen, başlarda aylarca milletin Goblin Armorlar veya FP setlerle PK attığı, +9 eşyaların çok nadir çıktığı oyun ortamına büyük oranda yaklaşılabilir diye düşünüyorum. Gerçi artık tamamen o şekilde olması mümkün değil. Çünkü sıkça belirttiğim gibi insanlar oyunu artık tamamen çözdü. Neyi nerede kasacağını herkes biliyor. Oyuncu profili değişti, deliler gibi oyuna para gömenler çoğaldı. Oyunda gerçek parayla ticaret popülerleşti. Ama bir nebze zorluksa amaç, bunları yapmak en büyük etkiyi yaratır diye düşünüyorum. Ha, ama şimdi birinci bölümde konuştuğumuz mevzuya dönüyor konu gene. Tüm bu saydıklarım para kazanması gereken bir şirket için dev kazanç kaybı anlamına gelen değişiklikler. Çünkü hepsi oyuncuların harcama yaptığı şeyleri eksilten, şirket gelirini azaltan şeyler. Haliyle çoğu şirkete bu tarz öneriler yaptığınızda bunu para kaybına uğramadan yapabileceğim bir yol varsa neden olmasın diyecektir.
İşte bu yüzden üzerine ne kadar konuşsak da, eleştiri ve öneri yapsak da maalesef olacak gibi değil. Ha bunların üzerine biraz daha düşünüp firmaya gelir kaybı yaratmadan veya bir kayıp olacaksa minimal tutacak şekilde uygulanabilecek hale getirmenin yolları bulunabilir belki. Ama şirketin çalışanıymışım gibi bu kadarına da kafa yoracak dermanım da maalesef yok. Bunu yapmak bana para kazandırmıyor. O yüzden benden bu kadar. Al bir de buradan yak diyebiliyorum bu noktada iki tarafa da. Sonraki bölümde pus fiyatları mevzusunu konuşacağız. Şimdilik o bölümde konuşuncaya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.